Evet arkadaşlar, şimdi kesirlerle kesirleri zaten biliyorsunuz. Ben de biliyorum arkadaşlar bu arada. Bunu 5. sınıfta veya 6. sınıflarda gördüm kesirleri. İlkokuldayken kesirleri yani yapardım da çok değil. Şimdi ise yani o sıralama var ya, mesela payları eşit olan, paydaları yani farklı olan, yani en küçük, yani küçükten büyüğe diyorsak en küçüğünden başlayarak büyüğe doğru. Büyükten küçüğe diyorsa büyükten küçüğe. Yani sayı doğrultusunda ise yani mesela tam sayılarda kesir, mesela bileşik kesir, basit kesir. Basit kesir ise payı büyük olan, paydası küçük olan basittir. Bunların sıralaması var. İşte ilk, o zaman ise 2 bölü 3 ya da 2 2 2 kesir bölüm 3 öyle de. Zaten kesirleri biliyorsunuz arkadaşlar. Ben de biliyorum. Yani bunu hatırlayan da vardır herhalde. Öyle düşünüyorum. Ama hatırlayan olursa, hani mesela ben hatırlıyorum diyenler varsa yorumlara like atsınlar. Ama gıcık etmek için değil arkadaşlar, sizin için. Hem de kesirleri öğrenin. Benim gibi çoğunu yapın. Sizi seviyorum arkadaşlar. Yani şimdi kesirleri yani büyükten küçüğe nasıl sıralayacağız? Size göstereyim. Küçükten büyüğe diyorsa o paydaları farklı olan o en küçüğüdür. O en küçüğüyle büyüğü karşılaştıracağız. Mesela büyüktür, küçüktür, eşittir falan filan. 2, mesela 2 bölü 3 büyüktür 12 bölü 1 büyüktür 32 bölü 12'den. Yanlış. 32 bölü 12 büyüktür 12.1'den 12 bölü 1'den. Böyle olacak. Daha sonra kesirleri sıralarken yani sayı doğrultusunda şöyle göstereyim. Burada 0 var. Sıfırdan böyle eksi 1, eksi 2 onlar küçük oluyor büyüğe. Daha sonra burada artılar yani negatif oralara gittim abi. Her neyse yani kesirlerle alakamız olsun bari. Yani sıfırdan bir önce 1 var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 onlar geriye giderken oradaki sayı daralıyor. Yani küçülüyor. İleri gittiği zaman genişliyor ve büyüyor. O zaman yani 32 bölü 12 büyüktür 12 bölü 1'den. Doğru cevap. Siz de böyle benim gibi böyle profesyonel olmanız için 100 sayfalık ve çok 100 sayfalık test çözmeniz lazım. Ayrıca matematik kitabı Doğa Yayınları. Oradan çözebilirsiniz ve beni görebilirsiniz. Ben sizin her zaman yanınızdayım. Yani şimdi kesirleri sıralarken böyle payları eşit ama paydaları farklı. Mesela birinde 2 bölü 18 var. Diğerini 2 bölü 18. Oraya 18 1 yazıyoruz parantez içine. Sonra diğerleri mesela 3, 3 falan 6 oluyor. 2 de ise 9 oluyor. Böyle arkadaşlar. Daha sonrasında ise sonra hepsini paydalarını eşitlikten sonra paydaları eşit alıyor ama payları farklı olduğu için küçükten büyüğe ya da büyükten küçüğe bunu her zaman yani yapabilirsiniz arkadaşlar. Hem de bunu bizim öğretmenimiz zaman Daha sonrası ise yani kesirler. Kesirleri sıralarken şöyle bir kural var. Kesirleri diyor ki o kuralda, kesirleri sıralarken sayılarına göre dikkat ediniz ve bilmediklerinizi işaretlemeyin diyor. Aman ha, dikkat edin. Dikkat. Bak. Bak. Bakın. Şimdi sizi bir hipnoz et. Dur. Bu kadar videom arkadaşlar. Sizi biraz ders anlatmış oldum arkadaşlar. Bu arada ben dersleri yapmayı severim. Bay bay.